Seçim dönemi birinci toplantı yılı Eylül ayı toplantılarının on iki Eylül iki bin yirmi dört Perşembe gününe ait üçüncü birleşimini açıyorum. seksen sekiz nolu raporu görüşmeye açıyorum. Görüş bildirmek isteyen üye var mı? Yok. Rapor oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Kısa konuşması için teşekkür ediyorum. Atama bilgilendirmelerini okutuyorum. Buyurun Utku Bey.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan Sayın Meclis Üyeleri, beş bin iki yüz on altı.
Seviyorum, seviyorum, çok seviyorum.
Sağ ol anneciğim.
Allah canınızı başınızdan noksan etmesin.
Sağ ol anneciğim. Koridor yaparsak başına çıkar. Devam edelim efendim. Dar alandan bir çıkış yapalım.
Seni çok seviyoruz.
Sağ olun. Var olun.
Ben sana bir sarılmak istiyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun. Duanızla sağ ol.
Allah sana yardım.
Sağ ol anneciğim, sağ ol. Sağ ol. Sağ ol anneciğim, sağ ol.